Bu panonun içindeki home yazısını ve süslemelerini maskeleme jeli kullanarak yaptım. Şimdi nasıl yapıldığını anlatacağım sizlere. Öncelikle objemi tamamını beyaza boyadım ve üzerine seçtiğim bir peçete yapıştırdım. Peçeteyi çok güzel yapıştırmak istedim. Hiçbir hava kabarcığı kalmasına izin vermedim burada. Kenarlarını güzelce yırtıyorum. Çünkü üzerine çerçevesi gelecek. İçine tekrar sığsın istiyorum çerçevenin. Korumaya alıyorum peçetemi. Peçete tutkalıyla ve vernikle. Çünkü üzerine şimdi maskeleme jeli sürüyorum. Bu maskeleme jelinin ona zarar vermesini istemiyorum. Sökerken peçetemi de yırtmasını istemiyorum. Şimdi fırçayla yazımı yazıyorum. Süslemelerini yapacağım. Ve fark ettiyseniz yanımda bir kalıp sabun var. <laughs> Bunun sebebi fırçamı sabunla korumaya almam. Suyumun içerisine de birkaç damla sıvı sabun damlattım. Her harf yazdıktan sonra fırçamı temizliyorum. Sabunun üzerinde ileri geri giderek güzelce sabunluyorum. Daha sonra maskeleme jeline batırıyorum fırçamı. Böylelikle fırçamın kıllarına zarar vermiyorum. Maskeleme jeli kurursa çünkü fırçamı kullanılmaz hale getirebilecektir. Onu içinden kesinlikle sökemem. Jelimin kuruduğunu, yazının şeffaflaştığını gördüğüm zaman anlıyorum. Ve bu aşamada artık tekrar beyaza boyayabilirim. Birkaç kat sürüyorum boyamı. Çünkü peçetenin rengi alttan görünüyor ilk katta. Beyaz rengim de kuruduktan sonra artık maskeleme jelini sökebilirim. Burada tutup çekiyorum tutabildiklerimi. Ama bazı noktalarda jeli çok fazla sürmemişim. Boyam daha kalın gelmiş jelden. Dolayısıyla tırnağımla ulaşamıyorum jele. Orada bakın bunu çekiyorum ama bir sonrakini çekemeyeceğim. Bakın tırnağımla tutup çekmeye çalışıyorum filan. Burada bari diyorum ben bu panoyu ıslak mendille bir ıslatayım. Biraz nemlendireyim, boyayı yumuşatayım ki daha rahat çıkartabileyim boyayı. Burada hala deniyorum sökebilir miyim diye ama yok, çok zorluyorum. En güzeli ıslak mendille silmek. Çünkü eskitme yaparken de bunu çok yapıyoruz maskeleme jeliyle değil ama eskitme kremlerinde çok yapıyorum. Şimdi parmağımın ucuna doladığım ıslak mendille daha rahat çıkartabildiğimi fark ettim jeli. Ve güzelce her yerini silerek bütün jeli söküyorum üzerinde kurumuş olan ve yazım ve süslemelerim mükemmel bir şekilde ortaya çıktı.
Peçetemi de peçete sürdüğüm yerleri, peçete yapıştırdığım her yere vernikliyorum. Zaten altında da peçete tutkalı vardı. Bunların tamamı kuruduktan sonra biraz yağlı boya geçiyorum sınırlarından. Aslında bembeyaz da çok güzel oldu ama ben panoma baktığım zaman biraz derin gözüksün istiyorum. Derinde gözüksün istiyorum yazım. O yüzden çok ama çok ince bir şekilde, ince bir hat geçiyorum yağlı boyayla. Yani aslında yağlı boya eskitme yapmıyorum. Hani öyle deliler gibi sürmüyorum. Biraz kahverengi boya püskürtmek istiyorum burada. Daha bir hareketli olsun panom diye. Ve bitmiş halini çok beğeniyorum. <laughs> Yüzümden de belli olduğu gibi burada kendi kendime hayran olmuş durumdayım. Şimdi artık biraz dışarıda farklı ışıklar altında da resmini çekip size yakından gösterebilirim. Evet, maskeleme jelini çeşitli şekillerde kullanıyoruz. Bu biraz daha farklı oldu.